Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte puding nasıl yapılır tarifini vereceğim. Hadi videoya geçelim.
Evet Miroş'um. Bugün ne yapıyoruz?
Pasta yapıyoruz.
Ne pastası?
Bisküvili pasta.
Bisküvili pasta, güzel. Nasıl yapıyoruz peki bunu?
İlk önce tenceremizi alıyoruz. 2 tane süt, 2 tane puding. Sonra sütlerimizi döküyoruz. Döktükten sonra pudinglerimizi döküyoruz ardından. Sonra karıştırıyoruz. Bakıyoruz eğer parçacıklar varsa onları da eziyoruz. Ezdikten sonra borcamı alıyoruz. Bisküvileri ıslatarak, sütle ıslatarak koyuyoruz. Sonra da üstüne çikolatamızı döküyoruz ve 4-5 saat boyunca dolaba koyuyoruz.
Peki örnek veriyorum 2 saat bekletsek 2 saat sonra da yenilebiliyor mu bu?
Evet, yenilebiliyor.
Ama önerdiğin 4-5 saat.
Evet.
İyi bakalım, birazdan devamını göreceğiz.
Tamam.
Peki diğer bir sorum var Mira.
Evet.
Şimdi tarif edeceğimiz zaman da o şekilde anlatalım. Kaç paket kullanmamız lazım peki?
Bizim borcamımızı biz böyle seçtiğimiz için 3 paket yeterli bizim.
3 paket buna mı yeter?
Evet.
Her borcama göre değişiyor.
Evet, her borcama göre değişiyor.
Anladım. Şimdi paket açılışını yapıp tabağa mı dizeceksin onları?
Evet.
Hadi yapalım o zaman. Bunları birazdan neyle ıslatacağım?
Tabii ki de sütle.
Tabii ki de sütle, güzel. İyi, devamını merakla bekliyoruz.
Puding yaparken yakmamaya da
Dikkat ediyoruz ha.
dikkat ediyoruz.
Dibinin tutmaması için sürekli.
Karıştırıyoruz.
Güzel. Bunu peki kaç dakika veya kaç saat pişirmemiz gerekiyor bu şekilde?
Bir 5, 10, 15 dakika falan.
15 dakika kadar. Tamam, devam ediyoruz bakalım.
Bisküvilerimizi açmaya devam ediyoruz. Şuradan da biraz açalım.
3.
Pudingimizi böyle borcamın içine yayıyoruz. Sonra da bisküvilerimizi koyacağız.
O şekilde iyice yediriyoruz.
Bisküvilerimizi dizmeye başlıyoruz.
Yandın mı?
Dizmeye devam ediyoruz.
Çok güzel.
Köşeleri de bölme işlemi yapıyoruz.
Bölme işlemi dediğin şu ufaklar oluyor değil mi?
Yani ufakları.
Güzel.
Süt varsa ya da yoksa suyla yapabiliriz yumuşaması için. Sonra da üstüne pudingimizi dökebiliriz.
Pudingle devam edeceğiz sonra.
Bizim sütümüz kalmadığı için biz süt suyla yapıyoruz.
Suyla devam ediyoruz ha.
Evet.
Bir dahakine sütle yaparız.
Evet.
Peki sulama işini neden yapıyoruz?
Çünkü bisküvinin yumuşaması lazım.
Onu anladım. Ama her tarafına yediriyoruz, doğru mu?
Evet. Karıştırmaya devam ediyoruz. Ortalama 2 kaşık döktükten sonra yaymaya devam ediyoruz. İyicene yediriyoruz. Bir kat daha bisküvi diziyoruz. En son bölme işlemini yapacağız.
En son köşelere mi?
Evet.
Devam ediyoruz.
Evet, devam ediyoruz.
Devam edelim.
Bir tanesini ters dizdim. Şimdi de bölme işlemine geçiyoruz. Şimdi bölme işlemimize alt taraftan da devam ediyoruz.
Her tarafı kapatmamız gerekiyor o zaman.
Evet.
Okey.
Yumuşatma işlemine devam ediyoruz.
Evet, suları serpiyoruz. Tek tek.
O biraz düzgün olmadı.
Önemli değil, olduğu kadar.
Borcamımız bir kat daha alabilir. O yüzden puding çalışmasına devam ediyoruz.
Bravo. Çok güzel çalışıyorsun ama.
Teşekkürler. Bir kat daha bisküvi çalışması yapıyoruz.
Güzel.
Kenarları en son yaptığımız için oraları boş bırakıyoruz. Islatma çalışmamıza devam ediyoruz.
Bisküvilerimizi israf etmiyoruz ve bu şekilde süs yapıyoruz.
Ziyan olmaması için süslüyor muyuz bunları?
Evet.
Ama yakışıyor üstüne, güzel.
Şimdi kenarlarını siliyoruz çünkü dolabımız kirlenmesin diye. Şuraları da unutmuyoruz. Ve dolabımıza koyuyoruz. Pişmesini bekliyoruz.
Ne demiştik?
Pişiyor demiyoruz, soğutuyoruz diyoruz.
Aynen, soğumasını bekliyoruz dolapta, doğru mu?
Evet.
Okey, hadi kapatalım o zaman.
Çek.